Günaydın hobidaşlar, günaydın dostlar. Ee, bugün yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi iki, kara kışın tam ortasındayız. Türkiye'mizin kuzeydoğusundayız. Muhtemelen Türkiye'de alabalık familyasında en büyük boy balıkların yaşadığı bir meraya doğru gidiyorum. Daha önce avlandığım bir mera. Ama bu sefer bana eşlik edecek bir hobidaşım var. Instagram'da ve YouTube'da Balık Kampı adıyla e, tanıdığınız, bildiğiniz Kadir kardeşimle bugün hem tanışacağız hem de birlikte av yapacağız inşallah. Onun mükemmel avları var. Mükemmel boyda balıklar yakaladı. Umarım onun şansından bana da biraz bugün nasip olur. Ee, bugün güzel bir av yapmayı planlıyorum onunla. Ee, belki bu akşam e, orada kalıp yarın da avı sürdürebilirim veya bugün e, güzel bir av olursa, yeterli olursa belki bitirebilirim de. Ee, hava sıcaklığı şu an iki derece. Dağlar bembeyaz, kar, ee, hava açık. Ee, ancak meraya giden yol ne kadar müsait bilmiyorum. Umarım ulaşmakta zorluk çekmem. Ee, keyifli, kazasız belasız bir e, av günü olsun. Ee, hadi bakalım, hepimize iyi seyirler. Evet, evet, onu ben de sevmiyorum pek. Gel, gel, gel oğlum gel. Gel, gel. Gel bak, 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 bak. Bak, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Al, al, al. Çok mu açsın sen? Çok mu açsın? Al. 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 Oh, elimi ısırdın lan. Elimi ısırdın lan. Gel. Gel. Gel, gel, gel. Ya sen nasıl bir şeysin ya? Tamam, bitti, bitti.
Çizerinin bacın ayda çüye sokluk şıngır şıngır çüden artık sarımsaktım çüllü çürem şimmir şimmir. Oy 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 ay oy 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 ay.
Merhaba arkadaşlar. yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi iki Doğu Karadeniz'in en doğusundan buz gibi havadan selamlar. Yanımda Oğuzhan hocam var. Balık İşleri kanalı. Ee, ben videoyu çekmeden önce ayıp olmasın hemen <laughs> abone oldum. Ee, güzel silikon balık yapımı falan videoları var.
Teşekkür ediyorum.
Burada tanıştık hocamla. O da meslektaşımızmış. Ee, alabalık kovalıyoruz. Bakalım nasıl olur. Hocam var mı diyeceğim bir şey?
Yani herkese merhaba diyorum arkadaşlar. Bakalım yemleme yaptık öncesinde tabii. Ee, bir saat, bir buçuk saat sonra e, balık vurmaya başlıyor. Yani buradaki tecrübem bu. Volkan'la beraber burada tanıştık. Ee, yani bakalım kısmet de varsa e, alacağız.
Ben hemen hocamın hocamın yanına yanaştım yemlemeyi yapınca.
<laughs> Yemleme yaptım.
Komşu da pişer bize de düşer <laughs> belki diye.
Yani <laughs> İnşallah, inşallah. Ee, buraya ikinci gelişim. Burası barajın ilk başladığı yer. Ee, buradan balık almadım. Normalde meramım benim e, farklı.
Daha yukarılarda mı?
Daha yukarıda ve e, bayağı bir inişi e, biraz yok, ondan değil.
Sen niye buraya geldin hocam? Bulanık mıydı orası da?
Hem hava soğuk, oraya inişi çıkışı biraz daha zor olduğu için şimdi ayağım çekmedi işin aslı orayı.
He, anladım.
Onun için burada daha rahat olduğu için şimdilik buraya geldim. Bakalım.
Nasip bakalım ya ama hocam çay ikram etti sağ olsun.
Yani evet. Evet, afiyet olsun.
Vallahi keyif on numara da bir de balık alırsak var ya <laughs> tadın, tadından yenmez inşallah.
İnşallah balık videomuzda <laughs> o olacak. <laughs> İnşallah.
Hadi bakalım bize rastgele.
Görüşmek üzere.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Evet, saat bir buçuk. Ee, Kadir ayrıldı. Hopa'ya geçiyorlar.
Bacınayda hezer çüger şıngır şıngır.
Ee, orada biraz işleri varmış. Şu ana kadar iki tane balık kaçırdım. İkisini de görüntülemek nasip olmadı. Çünkü zaten Yem sudan çıkmak üzereyken, sahte sudan çıkmak üzereyken geldi. İlki porsiyonluk bir gökalaydı. Yeme saldıramadan geri döndü. İkincisi ise ee, yani bir kiloya yakın güzel bir gökalaydı. O son anda yeme saldırdı. Ağzına kanca oturdu ve ben kenara aldım. Kenara alır almaz kancadan düştü tam e, oturmadığı için. Ve ben onu tutamadım. Maalesef kaydı, suya gitti. Ama elime en azından bir balık pulu değdi. Heyecanlandım, biraz ümitlendim. Ee, bu tarafta bu e, somon gökala alabalık avını e, yarına da uzatabilirim. Öyle gözüküyor. Keyif aldım çünkü. Şimdi bir nok- bulunduğum noktadan başka bir noktaya geçiyorum. Bir de orayı deneyeceğim. Ee, az önce gördüğünüz gibi tanıştığımız Oğuzhan hocamla o tarafa geçiyoruz. Biraz da orada şansımızı deneyeceğiz. Bakalım hayırlısı.
Güneş gitti, soğuk. Hemen çöktü.
Hadi be. Bir şey oldu ama balık mıydı anlamadım. Bir şey ya balık vurdu ya bir şey takıldı ama çok ileride ya. Ne olabilir ki? Kesin balık da ha. Çok büyük değil.
Şey var,
<laughs> İnşallah bu sefer kıyıya alabilirim onu.
tarafa doğru biraz genişlersen
Oo, fena değil de.
normal. Aha, hava açıkla hava. Aha, burada burada. Oo.
Nerede?
İyi, bırak, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada, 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 burada.
Ha.
İyi. Kepçeli, kepçeli.
Oo bu şey ya. Kasna. Ulan yemimi koparıp gitme bak, sana değmez o. Onu alayım o tarafa dur. Tüh be. Ulan bize de geldi kasna denk geldi görüyor musun? Lan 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 altına girme. Dur aman. Yem kopmasın da ne olursa olsun umurumda değil. Ama güzel balık.
Güzel balık. Bir şeyler alabileceğim mi ona?
Bilmiyorum ki.
He? Getireyim mi kepçeyi?
Bak, yok yok dur bakalım.
Az bana ver.
Aha, aynen tuttun mu hocam? Aha gitti. İyi oldu. Hadi git. <laughs> Yemimi koparmadı ya çok şükür.
Yok yok.
Yok ya bizde o şans yok abi. <laughs>
Kasnadır da kasna.
Neyse. Bir aksiyon yaşattı bize.
Karam çacınayda çavagazı çayır çayır. Moy moy ay, moy moy ay. Hemçin kemi hörü çelgen herteş oyunun çoruladır. Keje borga çıngap gelir heymerimdin çangıladır.
Tut ağzını. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Evet sevgili hobidaşlar. <clears throat> İki günlük Borçka Barajı'nda canavar e, alabalık somon maceramız burada sona eriyor. İki günde fena değildi. Güzeldi aslında. Özellikle bugün e, bu iki günlük gezinin en büyük balığını yakalamıştım. İki buçuk belki üç kilo bilmiyorum ama iki kilo rahat vardı. Çok güzel bir balık. Ama e, benim e, tedariksizliğim yüzünden onu da kaçırdım. Ağzında yem de gitti. Muhtemelen yemden kurtulur diye düşünüyorum. Çünkü çok ucunda duruyordu. Ee, siz siz olun. beş yüz gram üstü balık avlarına gidiyorsanız kepçenizi yanınızdan eksik etmeyin. Özetle e, iki güne damgasını vuran yem Duo'nun Toto e, Pembe Zebra kırk beş S ya da kırk sekiz S Toto damgasını vurdu. Çok güzel balıklar aldı. Onun dışında değişik kaşıklar, silikonlar, kendi yaptığım vibrasyon, kelebek vibrasyon yem, her şeyi kullandım. Ama en çok avlanmaktan keyif aldığım yem olan, yem türü olan maket balıkla ve özellikle Toto ile çok güzel verim aldım. Çok zor bir yoldan indim. Ee, dün gece polis evinde kaldım Artvin'de. Ee, çok zor bir yerden indim bugün biliyorsunuz ve şimdi şuradan bayağı dik bir yerden <laughs> tekrar çıkacağız. Dönüşe geçeceğim. <clears throat> Birkaç gün sonra e, tekrar nasipse Balıkesir'deyiz, nasipse Edremit'teyiz. Artık e, alabalık sezonu açılınca, turna sezonu açılınca yeni avlarla, doğada e, yaptığımız etkinliklerle, doğa maceralarıyla tekrar görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.
Aldı bezer çügen sokluk adargan çıktır bey paşa. Aldım karan pende durar alıksan çıktır bey aşağı. Hogladaydım bajınayda sokluk derbek çıngar çıngar hortum karan çayınayda çalakazı çayır çayır. Sarında dembek baskan saralanlı munguk sermen salajında bizir sukkan Сарым тукка дужук сармар. Oy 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 oy.